Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Minika Çocuk Dergisi'nin Ekim ayı sayısını inceleyeceğiz. Ben burada kocaman bir örümcek görüyorum. Siz de görüyor musunuz? Belki evinizde de örümcek görmüşsünüzdür veya gittiğiniz bir yerde. Evet, bazı yerlerde örümcekler bulunuyor. Bazen onlardan korkuyoruz. Aslında onlar da bizden korkuyorlar. Zarar vermemek en iyisi. Şimdi öncelikle dergimizin yanında verilen bazı kartlara bakalım. Evet, bizden örümcek maketi yapmamızı istemiş. Örümcek maketi için böyle materyaller vermiş bize. Renkli renkli. Siz bu renkleri biliyor musunuz? Hadi birlikte renklere bir bakalım. Mesela bu sarı, bu turuncu, bu yeşil. Gördüğünüz gibi farklı farklı renkler var ve aşağıda kalan rengimiz ise mavi. Bu mavi renk size ne hatırlatıyor? Sanki bizim yaşadığımız dünya da bu şekilde değil mi? Evet, çünkü çok fazla deniz var. O yüzden masmavi. Evet, bunu ne yapıyorum? Kenara koyuyorum. Bakalım başka ne verilmiş bize? Ah, farklı farklı böceklerin kartları verilmiş. Ay, çok güzel. Mesela burada ne var? Bunu biliyor musunuz? Arı değil mi? Biz arı sayesinde ne yeriz? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Bal yeriz. Bazı arılar bal yaparlar. Mesela bu ne? Bu da bir karınca. Evet, karınca. Çok tatlı. Burada ne görüyorum? Kelebekler. Çok renkli kelebekler var. Burada da bir sinek. Yani bir sürü. Bir dediğime bakmayın. Bir sürü sinek verilmiş. Burada da ne var? Eminim çok sevdiğiniz bir böcek. Uğur böcekleri. Evet, bunları eminim çok seviyorsunuzdur. Bunlar bizim genellikle gördüğümüz böcek türlerimiz. Bunu da ne yapıyorum? Kenara alıyorum. Aa, bize bir boyama sayfası verilmiş. Açalım bakalım. Evet, bize bir boyama sayfası. Bu çocuklar ne yapıyorlar acaba? Yolculuk ediyorlar. Evet, bu çocuklar yolculuk ediyorlar gördüğünüz gibi. Bunu da ne yapıyorum? Kenara alıyorum.
Evet, burada ne görüyorum? Farklı farklı yine böcek ve hayvanlar. Mesela burada ne görüyorum? Minik bir örümcek. Burada da yine kedi var ve çocuklar var. Burada da kuşlar var. Bakın, bir çocuk kedinin yanında oturmuş. Siz hiç parkta kedi görüyor musunuz? Onları seviyor musunuz? Çevremizde çok fazla görürüz. Evet, burada da ne görüyorum? Bakıyorum. Biliyorsunuz ki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız yaklaşıyor ve bize Cumhuriyet yüz yaşında diye bir poster verilmiş. Bakın çocuklar ellerinde bayraklar, yanlarında bayraklı balonlarla ne kadar eğleniyorlar, gördünüz mü? Bizler de Cumhuriyeti kutlayacağız yirmi dokuz Ekim'de hep birlikte ve büyük bir coşkuyla okullarınızda kutlayacaksınız. Bunu da alıyorum. Evet, burada ne gördüm acaba? Burada ne gördüm? Aa, örümcek ağı ve örümcek ağında örümcekler. Belki siz de evinizde ağ yapan bir örümcek görmüşsünüzdür veya ağda örümcek görmüşsünüzdür. Ağ onların evi oluyor çocuklar. Kendilerine ev yapıyorlar ve o evin üstünde yaşıyorlar. Hepimizin evleri var. Böyle, e, örümceklerin de evi örümcek ağı. On, bunlara o kadar emek veriyorlar ki her gün uğraşarak bunları örüyorlar. Bunu da aldım. Evet. Bize şöyle minik bir dergi verilmiş. Dergimize bir bakalım. Şuradan başlayalım. Bakın burada bir, e, sonbahar ağaçlarının bulunduğu bir yer. Evet, şöyle bakıyorum. Evet, mesela burada bir, e, Nal Buradayım isimli bir başlık var. Burada farklı farklı işte eviniz için araç gereçlerin satıldığı, e, malzemeler var. Mesela bakabilirsiniz, böyle inceleyebilirsiniz. Evinizde de tanıdık malzemeler vardır. Hani bu bundan benim evimde var dediğiniz neler var acaba? Bir düşünün. Mesela burada yine eviniz için kullanılan farklı araç gereçler var. İşte kerpeten, el arabası, çivi, tornavida, fırça, boya, el feneri, kilit ve çekiç gibi evinizde kullanılabileceğiniz araç gereçler var. Bunu da çeviriyorum. Burada ne görüyorum? Evet. Sağlıklı olabilmeniz için neler yemeniz gerektiğini aslında bize yazmış. Tabii ki hepsi bundan ibaret değil ama bir, <laughs> birkaç tane var. Mesela tarhana çorbası, yer elması, mantar, hünnap, Beyaz turp ve nar suyu. Bunlar size çok faydalı olabilecek yiyecekler. Evet, burada da ney nerede olur? Mesela otomobil nerede yapılır? Fabrikada yapılır. Fabrikada üretilir. Bakın makineler arasında otomobil üretmiş. Sonra kitap nerede basılır? Matbaada basılır. Bakın burada bir matbaa var. Evet, mesela rüya uykuda görülür. Tabii ki sizler de belki uyuduğunuz zaman e, rüyanızda işte olmasını istediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Sörf nerede yapılır? Denizde yapılır. Neyin nerede yapılacağıyla ilgili bize bilgi vermiş. Mesela burada e, ağaçlarımız var. Ağaçlarımızın çeşitlerini biliyor muyuz? Burada çam ağacı var. Şöyle iyice incelemeniz için yaklaştıracağım. Şöyle. Evet, mesela ne var? Servi ağacı var. Sonra sedir ağacı var. Mazi ağacı var. Köknar var. Ardıç var. Ladin var. Bu ağaçlardan bazılarını, birkaç tanesini ülkemizde de görebilirsiniz. Mesela burada ne görüyorum? Rengarenk bir uçurtma. Siz de belki bu mevsimde uçurtma yapabilirsiniz. Turuncu bir şeker gördüm burada. Burada turkuvaz bir atkı gördüm. Burada da yeşil bir kertenkele var. Çok şekermiş bu arada. <laughs> Evet, mesela şuradaki kavramlara bir bakalım. Boş market arabası, dolu market arabası, ucuz bir kıyafet, pahalı bir kıyafet, az insan, çok insan. Bu kavramları da öğrenmiş olduk. Evet. Şimdi dergimizin içeriğine bakalım birazcık. İnceleyelim. Şöyle çeviriyorum dergimi. Evet. Burada yine içindekiler kısmı var. Biliyorsunuz ki dergilerin birçoğunda içindekiler kısmı olur. Evet. Burada haydi bulalım diyor. Şurada gördüğünüz araçları burada bulmanızı istiyor. Sonra e, burada örümcek var. Evet, burada örümcek var dedim. Örümceğin e, farklı özelliklerinden bahsetmiş. Mesela sekiz gözü ve sekiz bacağı varmış örümceğin. Oo, çok fazlaymış. Burada neler varmış? Evet, e, ormanda bir gün diyor. Buradaki e, bir şeyleri bulmamızı mı istiyor? Bir bakalım. Ne demiş? Bu arkadaşlarımız ormanda gezintiye çıkmışlar ama birçok örümcek ve örümcek ağlarıyla karşılaşmışlar. Haydi resmi dikkatlice incele ve sorduğumuz soruları bularak yuvarlak içine al demiş bize. Evet, böyle sorular sorup ona göre yuvarlak içine alacakmışız. Farklı farklı örümcek türleri var. Mesela karadul örümceği bu. Sonra kurt örümceğini görüyorsunuz. Sonra Akdeniz müzevi örümceği burada. Sonra zebra örümceği var. Sonra tarantula var. Sonra beyaz tüylü örümcekler var ve dünyanın en büyüğü ise şuradaki örümcek. Şöyle göstereceğim.
Evet, şöyle. Evet, çeviriyorum sayfamı. Şaşırtan bilgiler diye bir başlığımız var. Buradaki görselleri inceleyebilirsiniz. Farklı hayvan türlerimiz var. Akrep, kırkayak, ıstakoz, karınca, sonra kelebek. Bunların e, bilgileri verilmiş bize. Bul ve yapıştır diyor. Hani kartlar verilmişti ya, onları buraya yapıştırmamızı istiyor. Burada örümceği yuvasına götüreceğiz. Dedim ya örümceğin yuvası ağıdır diye. Onu ağına götürmemizi istiyor bizden. Evet, bakın burada da örümcek ağlarıyla yine e, bir oyun tasarlanmış. Şöyle çeviriyorum. Burada da yine eşleştirme etkinlikleri var. Farkı bul var. Mesela bu iki resim arasındaki farkı bulabilir misiniz? Şöyle bir inceleyin bakalım. Biraz bekleyeyim. Bu iki resim arasındaki farkları bulup işaretleyebilir misiniz? Şöyle çevirirsem daha iyi görürsünüz. Evet, farklarına bakabilirsiniz. Ne tür farkları var? Aslında iki resim aynı gibi duruyor ama aralarında çok fazla fark olabilir. Evet, çeviriyorum. Bul bakalım demiş. Yine yukarıdaki hayvanları burada bulmamızı istiyor. Evet, burada boyama sayfamız var. Buradaki sayılara göre boyuyormuşuz. Burada bize bir hikaye anlatmış. Evet, hikayenin devamı. Evet, örümcek çizmeyi öğretiyor size. Haydi çizelim diye. Siz de elinize kağıt kalem alıp bunu yapmaya çalışır mısınız? Birinci adım bu şekilde. İkinci adım böyle. Üçüncü adım bu şekilde. Dördüncü adım böyle ve beşinci adımda bir örümceğimiz oluyor. Evet. Burada da yine bir hikaye anlatmış. Burada da saklı resimler diye bir etkinliğimiz var. Evet, şurada bul ve boya diyor. Bunu da renklerine göre boyuyoruz. Evet, dergimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dergi incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.